Arkadaşlar bugün e, daha önce hiç yapmadığımız bir şey yapıyoruz. Yani şey, çadırı alalı bayağı oldu, iki ay oldu ama daha hiç kurulumunu, e, videosunu yapmamıştık. Hadi hep beraber kurulumunun videosunu yapalım. İlk önce şurada kuşaklar var. Şu kuşaklardan şunları kurtarıyoruz. Sonrasında burada üst e, brandasını bu şekilde kurtarıyoruz. Böyle gel. Aynı şekilde burayı da böyle açtığımız zaman şu aynı zamanda ön cama güneşlik olarak da kullanabiliyoruz. Şu şekilde. Sonrasında yine Çağrı gelirse burada ikinci bir topçalar daha var. Aynı sistem. Bunu da buradan kurtarıyoruz. Daha sonrasında burası şimdi kurtulduktan sonra e, şu merdiveni serbest bırakıyoruz öne doğru. Şu şekilde gittiğimizde Çağrı bu tarafa gel. Merdiveni kendinize doğru kastırdığınızda zaten gelecektir. Şu şekilde. Sonra böyle açtığınızda şu şekilde çadır inecek ve açılmış oluyor. Olay bu. Merdiveni de boyuna göre ayarlıyorsunuz. Şu şekilde buradan da sıkıyorsunuz. Alttan da güvenlik kilidi var. Onu da kilitlemeyi unutmayın. Şu şekilde.
Ben izleyin ya.
Buraya da ister yakın girebilir misin? Şu şekilde bunu kilitledikten sonra ters döndürdüğünüzde zaten kilitleniyor ve sabitleniyor. Sonraki kısımda demirleri var. Evet, şimdi bu bölümde arkadaşlar Zeynep, asistanım Zeynep bana yardımcı olacak. Ben buradan çekeceğim. Sen bana sırayla vereceksin. Şimdi bir tanesini buraya koyduk. Evet Zeynep. Ama ucunu çıkarsana, yardım et. Nasıl asistansın? Teşekkür ederim. Zeynep.
Evet. Onu da alayım Zeynep. Bir tane daha alayım. Zeynep'e bir alkış. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çadır kullanıma hazır. Çok basit. on dakikamızı falan aldı. Ya on dakika sürmezdi aslında da. Bilmiyorum toplamda kaç dakika sürdü Çağrı?
üç dakika ya da beş dakika olması lazım.
Yani on dakika sürmez.
Çünkü şu anki videomuz üç dakika oldu abi. Öbür videomuz da bir buçuk dakikaydı.
Yani toplamda beş dakika diyelim. beş dakikada kurulum hazır vaziyette. Kullanımı hazır. Gerçekten çok kullanışlı. Yani e, yaklaşık beş defa falan test ettim. Yani beş defa bir, bir yerlerde konakladım, ettim. E, on numara, kesinlikle herkese tavsiye ederim. Evet, Ören'den sevgiler. Çağrı'ya da e, sonsuz teşekkürler. Kaydı o yaptı. Teşekkürler. E, bu arada e, şeyi de, o battığımız videoyu da bunun içine koyayım. Çadır videosunun içine.
Aynen arkadaşlar. E S P sigortasını sökmezseniz o aracı battığı yerden çıkaramazdık.
Bu arada E S P sigortasını takar mısın?
Ee, evet.
Onu da yapalım istersen.
Takacağım.
Evet, hazır <laughs> unutmadan. Şimdi onu da Duster'larda şöyle bir durum var. Gerçi Çağrı anlatsın daha iyi olur. Çağrı, nedir durum?
Arkadaşlar sistemsel olarak araçlara bir engel konmuş. Kesinlikle tuş takımını değiştirseniz de e, E S P takımı iptal olmuyor. E, ancak ve ancak buradan sigortasını sökmeniz gerekiyor ve otuz amperlik bir sigortası var. Biz şimdi o otuz amperlik sigortayı yerine e, takacağız.
E S P'nin sigortasını söktük.
Aynen şu şekilde taktık yerine şurada.
Hı hı.
E, bunu sökmezseniz eğer battığınız ya da kay, araç kaydığı yerde kesinlikle aracı çıkartamazsınız. Bizim az önce uğraştığımız gibi.
Evet evet. Yani hem Çağrı'nın gayretleri hem de E S P'yi sökmemiz büyük e, faydası oldu. Işıklar söndü mü bu arada?
Bakacağız. Anahtar.
He? <laughs> Anahtarsız sönmez tabii.
Biz alışkınız anahtarsız çalıştırmaya da.
Ö- öyle ki depo mepo her şey sıfır gösteriyor. Nasıl iş? Depoda benzin yok gösteriyor. Düzelir herhalde o.
Bir süre sonra düzelmesi lazım.
He?
Bir süre sonra düzelir o.
Aynen.
Evet, Çağrı'yı biliyorsunuz zaten bizim Ekoci grubundan, e, yönetimden arkadaşımız. Kapağını da takalım. Bir dakika.
Abi e, büyük ihtimal doğru yere taktığımı düşünüyorum.
Yani söndü E S P ışıkları, sıkıntı yok. Kapağı var mıydı onun?
Kapağını sonra taksak da olur. Çünkü yarın çıkacağın esnada tekrar batma ihtimaline karşı sökmen için.
Nerede kapağı?
Kapak içinde.
Şeyde, içeride mi?
Sana bırakıyorum. Ama işte firma bundan kar ettiğini zannediyor sanırım. Bu araçlar kış şartlarında
Ya Prestige modeline E S P tuşu koyuyor değil mi?
yok. Hiçbirinde yok. dört çarpı, sadece dört çarpı dörtlere koyuyorlar.
Hiçbirinde. Çok ilginç ya.
Ve çok gereksiz bir şey. Ee, kış aylarında özellikle ben geçen mesela karda kaldım. Gidemedim. Yani ben arabamla karda gidemeyeceksem yerinden oynatamadım arabayı. O zaman niye aldım ben bu arabayı?
Aynen öyle. Güya S U V.
Az önce iki bin on dört model küçük bir arabaya baktık. Hyundai i yirmi aracın E S P tuşu var. Yani böyle saçma dangalakça bir olay.
Yani yani yani. Hyundai'lerin her modelinde varmış arkadaşlar.
Aynen. Şu
Ee, evet.
bunu vereyim. Artık benden bu kadar.
Çağrım ya görüşürüz. Bayramın ikinci günü beraberiz zaten.
Aynen beraber gidiyoruz. Tura gidiyoruz beraber.
Aynen. Seni yolcu ediyorum.
Koy koy gidiyoruz.
Hadi bakalım. Haberleşiriz. Çağrı'nın Duster'ı da bu. Ören'deyiz arkadaşlar. Ören sahildeyiz şu anda. Müthiş bir ortam var. Ama müthiş ortamda <laughs> az önce kuma batmıştık ama e, çok şükür Çağrı'nın sayesinde, Çağrı'nın e, gayretleriyle ve becerisiyle kumdan çıktık. Videolarda gördünüz. Evet dostlar, mükemmel bir Geyikli gününden sonra, yani tam bir gün olmasa da hemen hemen tam bir gün burada geçirmiş oldum. Dostlarla, yeni yeni e, insanlarla, güzel insanlarla tanışma fırsatı buldum. Onlarla çok güzel sohbetler ettik, güzel vakitler geçirdik. Hepsine selam olsun buradan. Ee, Özdemir abi ve e, değerli Emel hocama ve Hakan Bey ve Nihal Hanım'a e, onunla yaptıklarımız e, çekme karavan ve e, motokaravan hakkındaki söyleşi ve onların e, karavanlarının tanıtım videoları da aynı zamanda başka bir video olarak da sizlere izleteceğim. E, bugün Fenerbahçeliler Günü on dokuz sıfır yedi, e, on dokuz Temmuz. Bütün Fenerbahçelilere kutlu olsun. Ben de gördüğünüz üzere Fenerbahçe formanı bugün bütün gün boyunca Fenerbahçe formamı giyeceğim. Herkese, bütün Fenerbahçelilere bugünü kutluyorum. Şimdi toparlanma vakti, arkada gördüğünüz çadırı toplarken siz de izleye durun.
Müthiş pratik bir şey o ya.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Gidiyor musunuz?
Evet.
Dedik kalırsınız belki siz de birkaç gün ama.
Ya şöyle, ben aşağı doğru planım. Aşağı doğru gitmek. O yüzden planı biraz kısa tuttuk buradaki.
Anladım. Yolunuz açık olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. YouTube kanalıma da abone olursanız sevinirim.
Olacağım.
PeDaL PeDaL ANADOLU.
Çok fazla bir videomuz yoktu ama baktım da.
Yok, bayağı var aslında.
Sanki ben telefondan hızlıca baktım.
Şey, Instagram'a bakmışsınız. Instagram'a pek ağırlık vermiyor.
Doğrudur.
En son diye. Ara sıra karıştırıyorum.
Aha. Sadece bu işi yapıyorsunuz herhalde değil mi? Geziyorsunuz.
Yok, ben futbol antrenörüyüm aynı zamanda.
Öyle mi?
Evet. İFAD İstanbul İdari İşler Sorumlusu. Türkiye Futbol Antrenörü Birliği İstanbul Şubesi.
Nerenin? Evet.
İdari İşlerden sorumluyum orada.
Anladım.
Fırsat buldukça böyle taşıyorum sağa sola. İyi oluyor yani.
Evet.
Bu çok pratik oluyor. Daha güvenli oluyor.
Aslında güvenlisini biz de ilk defa eee, bir kamp şeyini
Evet, bu tarafa gelin isterseniz.
sizin tarafınıza mı?
Şey,
Siz şimdi başka bir yere mi kampa gidiyorsunuz?
Evet evet, buradan Asos'a gideceğim. Ee, Asos'tan Sarımsaklı, oradan Dikili Taş, öyle aşağı doğru gideceğiz.
Ücretsiz alanda mı tercih ediyorsunuz?
Genelde öyle tercih ediyorum. Yani hiç gerek yok yani boşuna para ödeme.
Evet.
Yani çünkü o duşmuş açısından iyi oluyor ama çok abarttılar fiyatları. Yoksa
Evet, bayağı biz de araştırdık, bayağı bir şey.
yüz elli iki yüz lira nedir Allah aşkına? Geçen sene kırk lira elli lira alınan şeyi
Evet. Bir de şeyi de hani öyle temizlik falan da çok da şey değil.
hijyenik de değil. Evet.
Evet.
Sizden ricam öbür taraftan aynı benim gibi çekersiniz.
Tabii ki.
Normalde tek yapıyorum da daha çabuk bitsin diye. Ben geleceğim şimdi. Heh, oturdum mu? Tamam.
Şimdi Asos'a gidiyorsunuz öyle mi?
Aynen. Orada bir abim var. Sağ olsun o davet etti.
Hı.
Daha biz dıştan konuşuyorduk. İlla Asos'a yanıma geldim.
Evet. Şimdi çok fazla kimse olmayınca insan tedirgin oluyor.
Ya burada arkadaşlar da, abiler de gidecek de. Arkadaş şey, şey e, isterseniz tanışın.
Merhaba.
Merhaba.
Hani burada konaklayacaklar herhalde akşam. Siz konuş.
Siz kalacak mısınız bu gece?
Biz kalmayı planlıyoruz ya.
Ha, biz de kalıyoruz da hani şey gidiyormuş. Abi gidiyormuş dedik, acaba tek mi kalıyoruz?
Kalın ya. Ben de sizi görünce geldim.
Öyle mi?
Karavan kardeşliği.
Aynen öyle.
<laughs>
Hani birileri olunca daha insan kendini emniyetli hissediyor.
Tabii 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 tabii, tabii güvende hissediyor.
Evet evet.
İstanbul'dan geliyoruz biz siz.
Biz de Aynen artık.
Artık birbirinize park edersiniz.
<laughs>
Evet. Ya bizim bir akşam ortam çok iyiydi.
Ha, gördük sizi de. Dedik ha, önceden tanışıyorlar mı acaba dedim. <laughs> Vallahi öyle bir şey vardı yani, öyle bir.
Ya öyle bir sinerji oldu. O motosikletli arkadaş da eşiyle buradaydı.
Evet.
Ya çok zaten ilk onları gördüm. Onlar bir kafa selamı yaptılar. Hemen zaten anladım. Tamam, bizim kanal belli. Ya şey önemli, uyum sağlamak insanlarla.
Evet.
Karı koca, birisi doktor, birisi öğretmen. Ama onlar gidecekler herhalde bugün.
Ha.
Herhalde tamamdır.
Evet, sağlam oldu.
Şunları da çubukları koyayım. Ben orada çekim de yapıyordum da size söylemedim.
Ha, fark ettim ben çekim yaptığınızı da.
Çadırı kapatırken ki şeyi.
Ha, biraz önce mi çekim yapıyordunuz?
Tabii tabii. Şu. Of.
Belki çekmişizdir. <laughs>
Büyük ihtimal çıktım da. Bakalım nasıl çıkmış. Bağlantı konusunda.
Ben fark ettim de öylesine koyduğunuzu zannettim ben.
<laughs> Ufak ya.
<laughs> Gerçi niye öylesine konsun ki öyle bir kamera?
Yani yani.
<laughs>
Hmm,